Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bed Wars oynuyoruz. Yine bu üçüncü Bed Wars oynayışım. Diğer oyunlardan da gelmiyor biliyorum. Ama yakında Jailbreak'ten çok hızlı para kasma bug'u göstereceğim. Her dakika bin iki yüz para kazanacağız. Ama bir de bunun hızlı şeyi var. Neydi? Hızlı yolu. Ama hızlı yolunu yapabilmek için iki tane arkadaşınız veyahut da iki tane, pardon, bir arkadaşınız veyahut da iki tane arkadaşınıza ihtiyacınız var. Bir tane bota. Aa ben bunu... Ya bir tane arkadaşınızın olması lazım, bir de A F K ya da iki tane arkadaşınız olması lazım. Anlatamadım ben kendime. Neyse. O videoyu daha sonra yayınlayınca görürsünüz. Ben hemen on altı on yedi, yirmi sekiz hemen gidelim elmasın oraya. Aldık bakalım kaç? iki üç hemen. Abi ben buradaki elmasları aldım. Şimdi kaçalım. Çünkü eğer kaçmazsak adam büyük ihtimalle direkt bizim base'e saldıracak. O tipler var. Ya! Ne? Şu muydu? Ha evet lan, biz sarıyız. Bir anda aldım. Şimdi bakalım. Üç elması ne yapabiliriz? Kırmızı hiçbir işimize yaramaz. Bed alarm zaten yatağımız yok. Şurada bir tane elmas var. Hemen onu gidip alalım. Düşüyordum. Abi tek mi kaldım ya? Abi. Adam aynı taktikle herkesi öldürmüş. Herkesi öldürmüş derken diğer serverlarda bunun denemesini mi yapmış, ne yapmışsa. Ölmüyor adam. Herkes patlatıyor ilk önce. Daha sonra defans defans demez. Zaten adamlar büyük ihtimalle yolda düşüyor.
Ben seni indiririm ha. Sen bir yürü git. Aferin. Tamam, hemen hemen. Demir üreticisinin levelini arttıralım. Daha sonra bir tane daha elmas alalım ve kaçalım. Oğlum benim kolsuzluğum çok şey. Ya üf, arkacı seni. Bir okum olsaydı onu havada düşürebilirdim. Yanlışlıkla elimden kaçtı ok. Neyse arkadaşlar, bir el daha oynayalım. Daha sonra kapatırım. Zaten bir el dört dakika olmuş. Diğer elde dört dakika olursa sekiz dakika. İyi, hemen bitiririz. Bed wars ekiple. Aa, ben kit değiştireyim. Kit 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 kit. Kit değiştirelim. Aslında o kit pek işe yaramıyor ama olsun. O kit sadece okları şey yapıyor. Durduruyor kalkanıyla. O işe yarıyor. Başka pek bir işe yaramıyor. Biz sarıyız. Şurada doğuracağız. O zaman şöyle. on altı. sekiz tane yeter mi lan? Yok, yetmez. Hemen yol yapalım. Daha sonra kaçalım. Bazı noob'lar var. Şuradan buradan düşerlerse sıkıntı olur. iki. İyi sayılır. Adamlar yine düşeriz diye şey yapmış. Şimdi kırk tane olmasını bekleyeceğiz. Kalkanla bekleyin. Ta oradan sağdan soldan atanlar var. Mesela ben. <laughs> Aa, onun anası. Aa, çok güzel bir şey geldi aklıma video. İlla. Şey yaparım. Düşünce balonu.
Ben bir kez yapmıştım. Ta adamı vurmuştum şurada. Abi çok güzeldi ya. elli altı demire ihtiyacımız var. iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. Şimdi ilk. Abi bunu denk getirseydik. Ya. Neyse. Ne? Ha. Kırmızılar kırılmış. Abi krizi fırsata neyse. Krizi fırsatı çevirelim diyecektim. Olmaz. O bizden mi? <laughs> Oğlum düz yolda düşüyorlar. Ne? Keşke onu vursaydım var ya. Neyse kalkanla gidelim. Kalkan basalım arada sırada. Çünkü okla vururlar bizi. Hemen ok alalım. Ok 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 ok. Şimdi yün alacağız. Ee, yün. P P'ye gitsem mi? P P gitsem mi?
Geldim. Şimdi ufaktan bir atağa mı geçsek? Yeşiller galiba tek lan. Ha yok, dört kişi. Larda yürürken ben bir şöyle yürüyeyim. Hmm. Ben niye alabileceğimi düşündüm acaba? Neyse arkadaşlar. on dakika olmuş. Bir elde ben videodan sonra oynarım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.